Saadet Partisi'nin çok değerli İstişare Kurulu Başkanı, Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Temel Karamollaoğlu, çok değerli Genel Başkan Sayın Mahmut Arıkan, Gelecek Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu, değerli milletvekillerimiz, siyasi partilerin kıymetli yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarımızın ve meslek örgütlerinin değerli temsilcileri, bugün bu anlamlı programı şereflendiren kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli gençler. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyor. Huzurlarınızda Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı sevgiyle, saygıyla ve rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Değerli konuklar, değerli katılımcılar, bugünkü buluşmamızın teması gençlik ve heyecan. Bakın, Erdoğan Hoca, Erbakan hocamız yıllar önce ne demiş? Dünyaya yön veren ve tarihe şan veren hareketlerde itici güç her zaman tarih boyunca gençler olmuştur demiş. Çelebi Mehmetleri, Fatihleri yetiştiren bu coğrafya bağrından sayısız kahraman çıkartmıştır, yine çıkartacaktır demiş. Kıymetli gençler, insanların hayırı ve saadeti için tüm gücünüzle çalışın demiş. Her nefesin hesabının verileceğini bilerek hayır yolunda çalışın demiş. Ömrünüzün sonuna kadar insanlığa hizmet edin demiş. İşte böyle söylemiş hocamız. Ne hikmetli sözler, ne güzel sözler. Ancak bugün gençlerimiz Türkiye geneline şöyle baktığımızda kahir ekseriyeti mutsuz. Belki de daha önemlisi ümitsiz. Gençler için ve gençlerle beraber bu ümitsizlik duvarını yıkmak zorundayız arkadaşlar. Hep söyleriz, gençler ülkenin yarınlarıdır deriz. Ama arkadaşlar, gençler aynı zamanda bu ülkenin bugünleridir.
Yarınlar deyip sorumluluktan kaçamazsınız arkadaşlar. Genç yaşlarda sorumluluk üstlenip o gayretle, o heyecanla hep beraber yaşamak zorundayız. Gençler toplumumuzun evet dinamik gücüdür. Gençlerimiz potansiyelini açığa çıkarmak, onlara fırsatlar sunmak ve daima desteklemek hepimizin ortak sorumluluğudur. Ben buradan tüm gençlerimize sesleniyorum. Bu büyük ve güzel ülkemizden asla umudunuzu kesmeyin. Her karanlığın sonu aydınlıktır. Zorluklar karşısında pes etmemektir. Daha adil, daha demokratik ve umut dolu bir Türkiye için gece gündüz demeden çalışacağız. Yeter ki bu ülke adaletle yönetilsin. Yeter ki bu ülke liyakatli kadrolarla yönetilsin. İnanın her sorunun çözümü var, her derdin mutlaka dermanı var. Unutmayın, bizler cesaretimizi gençlere olan inancımızdan alıyoruz. Heyecanımız da, umudumuz da sizsiniz gençler. Değerli konuklar, Erbakan hocamızın vefatının on dördüncü seneyi devriyesinde içinde bulunduğumuz coğrafya gerçekten şu anda kötü günler yaşıyor. Yanı başımızdaki Gazze'de on binlerce kardeşimiz katledildi. İnsanların başını sokacakları tek bir hane bile kalmayıncaya değin Gazze'lilerin üzerine bombalar yağdırıldı. Doktorlar, öğretmenler, öğrenciler, kadınlar, erkekler, yaşlılar, çocuklar ayrım yapmaksızın hepsi katledildi. Üstelik bu soykırımına kalkışanlar ellerini kollarını sallayarak dolaşıyor, kendilerine bu cüreti verenlerle birlikte poz veriyorlar. Gazze'yi bir tatil beldesine çevirmek için hazırladıkları planları, projeleri utanmadan ortalık yerlerde, sosyal medyada paylaşıyorlar. Gazze tahayyüllerini inanılmaz, gerçekten tahammül edilmez bir üslup ve edayla ortaya koyuyorlar. Kadınları, çocukları hunharca öldürdükleri topraklara çöküp sahilde güneşlenecekleri günleri müjdeliyorlar. Peki, yanı başımızda bunlar yaşanırken ülkenin başındakiler ne yapıyor? Sonuç getiren hiçbir şey yapmıyorlar arkadaşlar. Hiçbir şey. Öncelikleri her zaman ticari ilişkiler. Yaptıkları bu.
Aman menfaatlere zarar gelmesin diyorlar. Aslında belki de rahmetli Erbakan'ı anlatırken şu tek soruyu sormak lazım. Bugün hayatta olsa Necmettin Erbakan ne yapardı? Gazze'de insanlar katledilirken, Filistinli kardeşlerimiz çaresizlik içindeyken Erbakan ne yapardı? Şu andaki iktidarla aynı tavrı almayacağı kesin. Ne yapardı? Uluslararası hukuku harekete geçirmek için hemen adım atardı. Türkiye, Uluslararası Adalet Divanı'nda ilk davayı açan ülke olurdu. Şimdikiler gibi yedi ay sonra sekiz on ülkenin peşine takılmazdı. D sekiz ülkelerini derhal toplar, ortak bir tutum için bastırırdı. İslam İşbirliği Teşkilatı'nı olağanüstü toplantıya çağırır, toplu bir tepki için önayak olurdu. İsrail'le ticareti sonlandırmak için aylarca beklemez, bilakis sonuçları ne olursa olsun soykırım karşısında kesin bir tavır alırdı. Köle düzeni dediği düzene ayak uydurmak yerine bazı Batı ülkelerinin kendi değerlerini nasıl ayaklar altına aldıklarını tek tek ifşa ederdi, yüzlerine haykırırdı. Ancak güçlü ve itibarlı bir Türkiye'nin coğrafyasına yardım elini uzatabileceğinin farkında olurdu. Milli Güvenlik Kurulu toplantılarında her türlü baskıya uğramış, kapatma davalarıyla, siyasi yasaklarla önü kesilmiş bir insan olmasına rağmen her zaman demokrasinin yanında olmaya devam ederdi. Kendisini, kendisine yapılan baskıyı, zulmü gün gelir başkalarına uygulamazdı. Çünkü ilim sahibiydi, çünkü irfan sahibiydi. Siyasetteki herkesle diyalog içerisinde olur, fakat kimseden de lafını sakınmazdı. Fakat en önemlisi neydi biliyor musunuz? En önemlisi hileye, hurdaya bulaşmaz, zamanında karşı duranların dahi teslim ettiği gibi çalmazdı, çaldırmazdı, harama el sürmezdi. Devletin malına göz dikmezdi. Değerli dostlar, bugün ülkemizde insanlar açlıkla, yoksullukla boğuşuyor. Gerçekten sıkıntılı günler geçiyoruz.
Bugün Türkiye'de reel anlamda geliri artan yüzde beşlik bir kesime karşı her gün yoksullaşan yüzde doksan beşlik bir toplum var. Her gün ağırlaşan ekonomik şartlar altında inim inim inliyorlar. Bakın rahmetli Erbakan o yıllarda ne demiş? Büyük çoğunluk gittikçe fakirleşirken ufak bir azınlık zenginleşmektedir. Bu durum ülkelerde sosyal patlamalara sebep olur, yeryüzünde huzur ve güvenlik ortadan kalkar demiş. Tam vaktiyle söylediği sözler bunlar. iki bin yirmi beş Türkiye'sindeki durum, vaziyet tam da kendisinin yıllar önce söylediği bu sözlerden ibaret şu anda. Peki biz ne yapacağız? Ne yapmalıyız? Geceli gündüzü çalışmak zorundayız. Evet, çok çalışmak ama emrolunduğu gibi dosdoğru çalışmak zorundayız. Bir arada yaşamayı imkansız haline getirmek isteyenlerin farkındayız. Ülkemizi düzlüğe çıkaracak yolun parlamenter sistemden geçtiğinin farkındayız. Çünkü adalet olmadan, demokrasi olmadan yarınlara yürüyemeyeceğimizin farkındayız. En önemlisi de demokrasiye hala parmak sallayanların farkındayız. Hortlamak için fırsat kollayan yirmi sekiz Şubat zihniyetinin de gayet iyi farkındayız. İşte bu sebeple herkesin insan onuruna yaraşır bir hayat sürmesi için elimizden geleni yapacak. Bunları yaparken de gözümüzü dört açacağız. Aldatmayacağız ama aldanmayacağız. Bir olacağız. Hep beraber olacağız. Çünkü biliyoruz ki biz bir olursak Türkiye kazanacak. Biz bir olursak coğrafyamız kazanacak. Biz bir olursak insanlık kazanacak. Sözlerimin sonuna gelirken siyasette diyaloğun yok edilmeye çalıştığı şu günlerde birlik olmaya verdikleri önemi her fırsatta gösteren ve bu programı düzenleyen, bizleri davet eden Saadet Partisi camiasına tekrar şükranlarımı iletmek istiyorum. Merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı bir kez daha saygıyla, sevgiyle, rahmetle anıyorum. Sözlerimi onun da arzu edeceği şekilde bitirmek istiyorum. Gazze, Gazzelilerindir, Gazze Filistinli kardeşlerimizdir diyorum. Sağ olun, var olun.